At yarışı nokta com idman pistini sunar.
Değerli izleyenler, İdman Pisti programı başlıyor. Kasım ayının ilk gününde İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda dokuz koşulu programda start alacak safkanların idman pisti görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. üç numarada Eda Yap altı yüz otuz dokuz nokta sekiz son dört yüz yirmi altı olan çalışmasını Güven Gökçe ile sentetik pistte yaptı. dört numaralı Akkula Batuhan Keresteci ile otuz bir Ekim'de iç pistte bir kenter yaptı. beş numaralı Olala görüntüde Mevlüt Kurt'la çalıştı otuz Ekim'de altı yüz kırk bir son dört yüz yirmi altı buçuk olan çalışmasını iç pistte yaptı Olala. altı numarada Çiçek Hanım otuz Ekim'de altı yüz kırk üç son dört yüz yirmi yedi nokta sekiz olan çalışmasını Zülfü Kaya ile yaptı sentetik pistte Çiçek Hanım. sekiz numarada Theory Hacı Altunbaş'ta çalıştı otuz bir Ekim'de sentetik pistte dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüz yirmi yedi nokta yedi son iki yüz on üç nokta dört oldu. on numaralı Oda Ateşi görüntüde. İç pistte çalıştı. Oda Ateşi öndeydi. Huruçansı arkadaydı. Seçkin Aydoğan'la yaptığı çalışmasında altı yüz kırk nokta sekiz son dört yüz yirmi yedi oldu. yirmi yedi Ekim'de çalıştı. iki numaralı Mercanlı Hakan Can otuz Ekim'de dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Erhan Soykuvvet'le dört yüz yirmi üç nokta iki oldu. üç numarada Speeding Bullets görüntüye geliyor. Hacı Koca Kaplan'la otuz Ekim'de Kocaeli'de dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüzü yirmi beş ile geçti Speeding Bullets. beş numarada Selanik Güneşi Necdet Altın'la otuz Ekim'de sekiz yüz elli bir son dört yüz yirmi dört olan çalışmasını Kocaeli'de yaptı Selanik Güneşi. yedi numarada Grey Ghost İbrahim Kaya ile yirmi yedi Ekim'de altı yüz otuz yedi son dört yüz yirmi dört buçuk olan çalışmasını sentetik pistte yaptı.
Bir numarada Şevçenko otuz bir Ekim'de Ramazan Arslan'la bir kenter yaptı. iki numarada Turkish Punch otuz Ekim'de altı yüz otuz altı nokta yedi, son dört yüz yirmi dört olan çalışmasını Mehmet Demir'le iç pistte yaptı Turkish Punch. dört numarada Cookie Zülfü Kaya ile çalıştı otuz Ekim'de altı yüz otuz yedi, son dört yüz yirmi dört oldu iç pistteki galobunda Cookie'nin. beş numarada Karşıyaka Girl otuz Ekim'de dört yüz metrelik sprintini Olcay Aktürk'le iç pistte yaptı. dört yüz yirmi yedi nokta iki ile geçti Karşıyaka Girl. altı numarada Meksikalı Proteo arkada, önde ise Deniz Efe vardı. Okan Beşli ile çalıştı. dört yüz yirmi beş buçuk son iki yüz on iki buçuk olan bir sprint yaptı Meksikalı Proteo. Bir numarada Kan Kan Baby otuz Ekim'de Ömer Ceviz'le iç pistte çalıştı. altı yüz otuz altı son dört yüz yirmi üç nokta üç oldu Han Han Baby'nin. iki numarada She's Approved yirmi yedi Ekim'de bini bir sıfır dört nokta altı son dört yüz yirmi beş nokta altı olan çalışmasını Sefer Demir'le iç pistte yaptı She's Approved. üç numarada Paper Queen otuz Ekim'de Ankara'da Cumali Avli ile yaptı çalışmasını. dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüz yirmi beş nokta iki ile geçti Paper Queen. dört numarada Daywatch otuz Ekim'de Ali Arslan'la yaptı çalışmasını. Son koşusunu kazanan Safkan iç pistte altı yüz otuz yedi buçuk, son dört yüz yirmi dört nokta yedi olan bir çalışma yaptı. beş numarada Rain Melody otuz Ekim'de altı yüz otuz yedi, son dört yüz yirmi dört olan çalışmasını iç pistte Gökmen Gökçe ile yaptı Rain Melody. Şimdi ekranlarınıza altı numarada Peligrosa geliyor. Okan Beşli ile yaptık çalışmasını. Peligrosa sentetik pistte bini bir sıfır iki son dört yüz yirmi üç nokta altı olan çalışması yirmi yedi Ekim'de yaptı. sekiz numarada Sofenia otuz bir Ekim'de dört yüz yirmi yedi nokta yedi son iki yüz on üç olan bir sprint yaptı Fatih Kılıç'ta Sofenia iç pistte.
Bir numarada Umudunu Kaybetme ekranlarınızda. otuz bir Ekim'de Caner Yıldırım idaresinde bir kenter yaptı Umudunu Kaybetme sentetik pistte. iki numarada Baba Mesut Abdülmelik Aslan'la Kocaeli'de otuz Ekim'de çalıştı. sekiz yüz elli altı nokta dört, son dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu Baba Mesut'un. üç numarada Beyserhan görüntüde otuz Ekim'de çalıştı Cuma Altunbaş'la altı yüz kırk bir, son dört yüz yirmi altı nokta altı oldu Beyserhan'ın çalışmasında. dört numarada Çelik Sement görüntüde otuz bir Ekim'de iki yüz metrelik bir sprint yaptı. Gökmen Gökçe ile yaptığı sprintinde sentetik pistte iki yüz on dörtte geçti Çelik Sement. beş numarada Doğan'ın Gücü otuz Ekim'de altı yüz kırk iki nokta sekiz, son dört yüz yirmi sekiz nokta dört olan bir çalışma yaptı. Mehmet Ali Koçaslan'la sentetik pistte çalıştı Doğan'ın Gücü. altı numarada Golasso görüntüde. otuz Ekim'de Osman Koparan'la iç pistte çalıştı Kırsafkan. altı yüz kırk iki nokta iki, son dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. sekiz numarada Mergenhan ekranlarınıza gelen Safkan Mehmet Çelik'le çalıştı. otuz Ekim'de dört yüz metrelik sprintini sentetik pistte yaptı. Elde ettiği derece yirmi yedi nokta üç oldu dört yüzde. on numarada Paradox Tay içte, Kara Yakup dıştaydı. Ömer Faruk Özen'le çalıştı Paradox Tay. Sentetik pistte altı yüz kırk nokta üç, son dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. on iki numarada Yeni Kolejli otuz Ekim'de altı yüz kırk bir nokta sekiz, son dört yüz yirmi yedi nokta altı olan galobuyla görüntüde Okan Beşli ile yaptı galobunu Yeni Kolejli. bir numarada Kapriz Halil İbrahim Yıldırım'la Ankara'da otuz Ekim'de çalıştı. altı yüz kırk bir nokta sekiz, son dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu Kapriz'in. iki numarada İnebolu otuz Ekim'de altı yüz kırk nokta altı, son dört yüz yirmi beş nokta sekiz olan bir çalışma yaptı. Sentetik pistte Sedat Çiftçi ile çalıştı İnebolu. üç numarada Yener Sultan Mehmet Nuri Sunkar'la Ankara'da otuz Ekim'de altı yüz kırk beş nokta sekiz, son dört yüz otuz nokta iki olan bir çalışma yaptı.
dört numarada Aldagör yirmi beş Ekim'de dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Muhittin Korkmaz'la yaptığı sprintin de elde ettiği derece yirmi sekiz oldu Aldagör'ün. beş numarada Berke'nin Kızı yirmi sekiz Ekim'de Cumali Avli ile çalıştı. bini bir sıfır dokuz nokta sekiz, son dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu Berke'nin Kızı'nın Ankara'daki çalışmasında. altı numarada mister Win Halef katıyla otuz Ekim'de altı yüz kırk dört nokta sekiz, son dört yüz yirmi dokuz nokta yedi olan çalışmasını Ankara'da yaptı. Şimdi görüntüye yedi numarada Tuncer geliyor. Furkan Him'le Bursa'da çalıştı Tuncer. altı yüz kırk iki nokta dokuz, son dört yüz yirmi yedi nokta dokuz oldu. İçteydi Tuncer. bir numarada Mamba Forever otuz Ekim'de dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüz yirmi üç nokta sekiz ile geçti. İç pistte Mustafa Gündüzeli ile çalıştı Mamba Forever. iki numarada Prince of Darkness sekiz yüz kırk sekiz nokta üç, son dört yüz yirmi üç buçuk oldu. Yunus Yalvan'la yirmi dokuz Ekim'de iç pistte çalıştı. Son koşusunu kazanan Prince of Darkness. üç numarada Bülent İbrahim Kaya ile otuz bir Ekim'de dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüz yirmi dört nokta sekiz, son iki yüz on iki nokta üç oldu. dört numarada Oza Limia görüntüde. otuz Ekim'de dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüz yirmi dört nokta üç oldu Oza Limia'nın. Özgür Gönültaş'la çalışmıştı. beş numarada Samuray Kajiki otuz Ekim'de altı yüz otuz altı nokta iki, son dört yüz yirmi dört oldu çalışmasında Özgür Gönültaş'la sentetik pistte çalıştı. Görüntüye gelen Samuray Kajiki. altı numarada Lover Spirit dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüz yirmi üç nokta sekiz, son iki yüz on bir nokta iki oldu. otuz bir Ekim'de Batuhan Keresteci ile çalıştı. yedi numarada Little Frankel otuz Ekim'de dört yüz metrelik bir sprint yaptı Ufuk Belik'le. Sentetik pistte dört yüz yirmi dört nokta dört ile geçti Little Frankel. iki numarada Fakiroğlu otuz Ekim'de Bursa'da Recep Ketme ile çalışmasını yaptı. dört yüz metrelik bir sprint yapmıştı. Elde ettiği derece yirmi yedi nokta sekiz oldu Fakiroğlu'nun. üç numarada Güneren Sedat Çiftçi ile otuz Ekim'de çıktı idman pistine. altı yüz kırk üç nokta iki, son dört yüz yirmi sekiz olan galobunu Güneren iç pistte yaptı.
dört numarada Kökşubar görüntüde şimdi de. Mustafa Tekpetek'le çalışmasını yaptı yirmi yedi Ekim'de Kökşubar. bin iki yüzü bir yirmi üç nokta iki, bin bir sıfır dokuz nokta yedi, son dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu. beş numarada Serzat Keyif otuz Ekim'de altı yüzü kırk nokta sekiz, son dört yüzü yirmi altı nokta yedi olan çalışmasını Osman Koparan'la yaptığı Serzat Keyif sentetik pistte. altı numarada Kızgın Yürek Apranti Mehmet Kaya ile çalıştı. İç pistteki galobunda otuz Ekim'de altı yüz kırk iki nokta dört, son dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu. üç numarada Bahanka Mustafa Bahri Orman'la otuz Ekim'de yaptı çalışmasını altı yüz kırk bir nokta sekiz, son dört yüzü yirmi sekiz oldu. Bahanka Bursa'da çalışmıştı. dört numarada Can Deniz'im Ekim ayının son gününde Ömer Ceviz'le iç pistte bir kenter yaptı. altı numarada Halida Galip Kılıç'la çalıştı Kocaeli'de otuz Ekim'deki galobunda sekiz yüz elli altı, son dört yüzü yirmi yedi oldu Halida'nın. yedi numarada Kara Yakup dışta, içte ise Paradox Tay vardı. Sadık Kurt'la çalıştı Kara Yakup sentetik pistte altı yüz kırk nokta üç, son dört yüz yirmi altı buçuk alan galobunu otuz Ekim'de yaptı. dokuz numarada Tabono Mago yirmi yedi Ekim'de bin bir sıfır dokuz nokta altı, son dört yüz yirmi sekiz oldu. Akın Coşkan'la sentetik pistte çalıştı Tabano Mago. on numarada Taşkın Kardeşler otuz bir Ekim'de iki yüz metrelik bir sprint yaptı Bahattin Akbulut'la iki yüzü on beş buçukla geçti Taşkın Kardeşler. İstanbul İdman Pisti programının son konuğu on bir numarada Yılma Şahım oluyor. Gökmen Gökçe ile çalıştı otuz Ekim'de altı yüz kırk bir nokta sekiz, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu Yılma Şahım'ın. Değerli izleyenler, dokuz koşudan oluşan İstanbul İdman Pisti programı geride kaldı. Hepinize bol şanslar, mutlu günler diliyoruz. Şans sizin olsun.
At yarışı nokta com idman pistini sundu.